Merhabalar. Bugün karantina döneminde evde ne yapabiliriz hobi olarak? Ya da karantina olmasa bile nasıl hobiler geliştirebiliriz kendimize boş vaktimizde yapmak için? Onları önereceğim. Başlıyoruz. Burada eski yabancı paralar görüyorsunuz. Burada sent var. E, Arap paraları var. Burada e, tarihi pullar var. Çok eski döneme dayanıyor. Mesela bu pullar onlarca yıllık. Üstünde bazı e, şeyler var. Alkol felakettir diyor burada. Burada da önemli bir şahsiyet var burada. Burada bin dokuz yüz elli altı ve bin sekiz yüz yetmiş üç yılları gösteriliyor. Burada bir adet P T T parası var. Artık bunlar geçmiyor. Telefon jetonuydu eskiden. Videonun amacı şu. Bir yere gittiğiniz zaman, gezdiğiniz zaman, e, ya da elinizi herhangi bir şekilde geçtiğinde bu tür şeyleri atmayın, biriktirin. Eğer siz bakmaktan sıkılırsanız ileride kardeşiniz, eşiniz, dostunuz, çocuklarınız, e, bunlara, yani bu kişilere gösterip, e, güzel sohbetler kurabilirsiniz. Bu koleksiyonunuzu mesela. Bu benim Bu benim, e, üniversitede yurtta kaldığımda yurtta çay içmek için aldığımız bir jeton. Bakın sadece para, pul değil, bu tür şeyleri de biriktiriyorum ve bunu öneriyorum. Böyle küçük şeyleri saklayarak çok küçük bir kutuda bir hazine muhafaza edebilirsiniz. Anı hazinesi. Burada bir adet on beş Temmuz parası var. E, tedavülden kalkmış paralar var. yirmi beş kuruş, beş kuruş, bir kuruş gibi. Ben bu hobiyi öneriyorum. Siz de açıp bakarsınız, mutlu olursunuz boş vaktinizde. Gezdikçe, elinize geçtikçe bu tür şeyleri atmayın, biriktirin. Bakın sadece para ve pulu söylemiyorum. Yabancı yerli paralar. E, tarihi şeyler de, e, herhangi bir anıyı da küçük saklayabilirsiniz.